Ben de tabii aileye yani başsağlığı diliyorum. Son derece üzücü bir olay. Yani bir yandan da yani beklenmedik bir olay değil. Hani şu açıdan beklenmedik değil. Yani Türkiye'de e, e, kamu kurumlarının hani toplum sağlığını, çevre sağlığını korumak için e, yapması gereken temel sorumluluklarda e, öylesine ciddi aksamalar var ki e, biz bunların sonuçlarını yaşıyoruz. Yani biz derken elbette hani e, kamuoyu, toplum bütününü kastediyorum ve burada da tabii en çok e, çocuklar hani e, bu meselelerden olumsuz etkileniyor. Önce bu hani notu düşerek başlamalıyım. E şimdi bu olayda e, aslında neredeyse bir hafta olacak, altı yedi gün oldu ve biz hala e, şöyle bir şeyden yoksunuz.
Doğru.
Yani e, burada bir kamu otoritesi, yani kamuoyunun bu hassasiyetine, üzüntüsüne ya da e, bu olaydan etkilenimine e, düzgün açıklamalar, periyodik zaman aralıklarla açıklamalar yapacak. Soruşturmanın nerede olduğunu, kuşkuların ne olduğunu, meselenin nerede yoğunlaştığını hani e, açıklayacak bir kamu otoritesi yok. Burada yani iletişim açısından, sosyal iletişim açısından kamu kurum sorunlarının çok büyük zafiyeti var. Dolayısıyla biz hani biz derken hani işte meseleyle gıda güvenliği, halk sağlığı, çevre sağlığı ya da tıp bağlamında hani e, ilgilenen insanlar e, bir takım akıl yürütmeler yaparak hani meseleyi e, anlamaya çabalıyoruz. E, şimdi iki, iki bence problem hani ortaya çıkmış gibi, yani daha doğrusu belirmiş gibi, henüz resmi bir açıklama yok sizin de dediğiniz gibi. Biri başından beri gıda zehirlenmesinden şüpheleniliyordu. Fakat e, yani ben bir gıdacı olarak açıkçası e, bu kadar hızlı, yani neredeyse yirmi dört otuz altı saat içerisinde hani ölüme götürecek e, nadir görülen hani vaka bunlar.
Hı hı.
E, kuvvetli bir, güçlü bir toksine, biyotoksine hani maruz kalım neticesinde genellikle ortaya çıkar. Böyle bir şey tabii ki mümkün mü? Mümkün. En başta işte yenilen ürünlere bakıldığında işte midyede acaba bir takım biyotoksinler var mı? Evet, şiddetli zehirlenme etkenidir. E, ondan kuşkulanıldı. O sonra biraz geri plana düştü. Ee, ben şiddetli enfeksiyona, yani gıda zehirlenmesiyle birlikte seyredecek bir enfeksiyona yol açacağım bir şey, bir şey var mı? Onu biraz hani kurcaladım. Ee, işte bir takım bakteriler var. Yani ailenin e, yediği gıdalara baktığımızda e, özellikle yani dün Bianet'te de yazmıştım. Ben Vibrio cinsi bazı bakterilerin bulaşmış olma ihtimali ve o bakterinin oluşturduğu bir enfeksiyon, hem toksin üreten hem enfeksiyon yapan bir bakteri. Bununla ilgili literatürde epeyce kayıt var. Bir de tabii yani Marmara, e, İzmir Körfezi, buralarda çok ciddi bir çevre kirliliği var ve biz bu kirliliğin sonuçlarını müsilaj olarak da görüyoruz.
Evet.
E, müsilaj özellikle kabuklu deniz ürünlerinde midye, istiridye gibi E, bu bahsettiğim ağır enfeksiyon ve ölüm sonucuna yol açan bakterilerin çoğalmasını kolaylaştırıyor. Gıdalara, yenilen gıdalara, özellikle deniz ürünlerine, kabuklu deniz ürünlerine, midye gibi bulaşını da hani kolaylaştırıyor. E, bu bir kuşku olarak e, belirdi. Biraz bu konuyu da aslında takip ediyorum müsilaj açığa çıktıktan beri, iki bin yirmi birden beri ve e, bu dört yıl içerisinde yapılmış çok çalışma var e, Canan Hanım. Yani mesela Marmara e, bölgesinde e, binlerce balıkta, yani sekiz bine yakın balık örneğinde yapılmış bir çalışma var. Marem tarafından yürütüldü.
Hıı.
Levent Artüs Hoca ve çok sayıda bilim insanı arkadaş işin içindeydi.
Hı hı.
Neredeyse balıkların tamamında e, Vibrio cinsi bakterilerden kaynaklanan enfeksiyonlara rastlandı. Bu bir salgın, hatta ekokırım olarak nitelendi. Müsilajla çok bağlantılı bir sorun bu.
E, hocam Vibrio ile ilgili biraz daha detaylı bilgi verebilir misiniz?
Vibrio, yani şöyle söyleyeyim, Vibrio bir patojen, hastalık yapan bir e, bakteri ailesi diyeyim. Çünkü bünyesinde küçük küçük genetik farklarla birbirinden ayrılmış çeşitli mikroorganizmalar var. İşte Vibrio cholera'yı biz mesela uzun yıllardır iyi bildiğimiz, halkın hafızasında olan bir e, bakteridir. Koleraya yol açan bir bakteridir Vibrio cholera. Bir başkası Vibrio parahemolyticus dediğimiz e, hafif orta seyreden gıda zehirlenmesine yol açan bir bakteridir.
Hı hı.
Bir başka bu bakteri e, Vibrio vulnificus olarak bilinir. Bunlar hep denizde yaşar. Genellikle sığ haliç sularında, ılık denizlerde. E, müsilaj bu bakterilerin tutunacağı bir yüzey oluşturur e, deniz ortamında ve çoğalmalarını kolaylaştırır. Yani bu açıdan bir risk her zaman var. Yani onu vurgulamalıyım. Dolayısıyla deniz ürünlerinin temiz olması, e, iyi pişirilmesi, uygun koşullarda bekletilmesi, özellikle pişme son derece önemli. Bunlara dikkat etmek genel olarak zaten e, çok kritik. Şimdi e, dünden beri ama işte bu alüminyum fosfitten kaynaklı bir hani e, toksisite var mı? Biraz o da e, daha şüpheli bir hale geldi.
Evet.
Aslında cumartesi günüydü yanlış hatırlamıyorum. Ben tabii olayı takip ediyorum başından beri ve yani bir ilaçlama yapıldı, otelde ilaçlama yapıldığı bilgisi yansımıştı basına. Hatta iki turist daha e, otelde kalan rahatsızlandı, üç turist daha.
Evet, üç turist daha ama, ama o turistler rahatsızlanınca yansıdı, e, Bülent Bey.
Evet, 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 evet.
Şimdi,
Hatta ilk başlangıçta acaba benzeri yerden, otelden mi yemek yendi falan, onlar da tartışıldı.
Evet. Tabii.
Şimdi e, ya e, açık söylemek gerekirse ya şeyden kuşkulandım ben mesela. Ya acaba otelde ilaçlama hani genellikle böcek e, için yapılır.
Hı.
İşte hamam böceği, başka e, kon, çeşitli böcekler.
E, alüminyum fosfit aklıma geldi. Çok e, tehlikeli bir kimyasaldır ama yani meskenlerde, konutlarda, e, binalarda, yani tarımsal üretimde kullanılan ama çok kısıtlı yerlerde kullanılan, çok yüksek derecede zehirli olduğu için, yani sadece mesela tahıl ambarlarında, tahıl silolarında, büyük tahıl, e, e, büyük miktarda tahılın depolandığı yerlerde kullanılır. E, ki orada bile hani çok e, özel koruyucu kıyafetlerle, giysilerle falan hani kullanım gerektirir. Çok yüksek düzeyde zehirli olmanın ötesinde tedavisi de yoktur. Yani açıkçası aklıma geldi.
Evet.
Bir iki geçmişte vaka da var bununla ilgili. Ee, ama yine de yani çok ihtimal vermedim. Herhalde bu kadar büyük bir yani yanlış yapılmış olamaz diye düşündüm. Ee, ama biraz bulgular oraya doğru gidiyor. Yani
Evet, Fumigaz elli yedi T B isimli bir ilaç kullanmışlar. Bunun içinde, eee, o madde varmış, evet.
evet, evet, evet. Yani burada tabii şöyle bir şey olduğunu varsayıyorum. Biraz hani havalandırmadan sızdı vesaire gibi bir takım bilgiler de hani sosyal medyada dolaşıyor. Dediğim gibi kamu otoritesinin yani bu konuda açıklama yapmasının önünde, yani bir kuşkuysa bile kuşkuyu dile getirip bizim böyle sürekli varsayım üretmemizin önüne geçmeleri gerekir.
Bu tahmin tabii, evet.
Şöyle bir şey olma ihtimali çok yüksek.
Çok doğru.
Yani muhtemelen bu e, alüminyum fosfit e, kullanıldı. E, kullanan kişinin bunu, yani aklıma gelen yerleri söylüyorum, havalandırma boşluğuna dökmüş olabilir, odaya tablet olarak bırakmış olabilir ya da e, doğrudan e, giderlere e, dökmüş olabilir.
Hıı.
Yani
E, ifadesi ortaya çıktı, eee, hocam. Diyor eee, şöyle söylüyor: iki kapak kullandım ve iki ayrı ilaç kullandım diyor. Sadece iki kapak.
Hı hı.
Demek ki sıvı olarak kullandı kapak dediğine göre anladığım kadarıyla. Eee, bilmiyorum yani kapak ne?
Hı. Ama bu bahsettiğiniz e, o ismini verdiğiniz toksik kimyasalı kullandığını kabul ediyor mu? Onu, onu bilmiyorum.
Evet, <unintelligible> e tabii, tabii kendi ifadesi yani, eee, ifadesinde bunu söylüyor.
Hı hı. Yani, yani hı hı.
Eee, bilemiyorum tabii ben bu ilaçları bilmediğim için kapak ifadesi ne anlama geliyor? Herhâlde sıvı anlamına geliyor.
Anladım. Yani ama o yani o biraz o, o zaman başka bir şey olma ihtimalini düşünürüm ben. Emin değilim yani.
Her yeri kapattım demiş, işte, bütün önlemleri aldım, her yeri kapattım demiş.
Evet, evet. Evet. Hı hı, hı hı, evet.
Bilmiyorum yani, hani.
Yani şöyle bir şey, alüminyum fosfit e, oda nemiyle ya da suyla hani bir şekilde buluştuğunda e, toksik kimyasala dönüşür.
Hıı.
E, etkisi de uzun sürer. Şimdi burada e, sızmış olma ihtimali, tabii bu ihtimal var.
Hıı.
Yani öyle ki şimdi literatürde kullanımı o kadar dikkatle yapılması gereken bir toksik madde ki mesela konutlarda, meskenlerde e, havalandırmadan e, vesaireden sızdığı gibi e, elektrik tesisatındaki o boş kanallardan dahi, yani kablo kanallarından dahi sızarak geçebilir. Fark edilmesi neredeyse e, olanaksız. Hani koku verilir falan değil mi? O mümkün değil o. Çoğu durumda koku anlaşılmaz. E, bu burada tabii hani şöyle bir ihtimal de var.
Evet.
Yani e, gıda zehirlenmesiyle birlikte böyle bir maruz kalım da söz konusu olmuş olabilir. Yani e, bu, bu iki, iki o gibi bir durum olmak zorunda değil.
Hımm. Tabii, doğrudan olabilir, değil mi?
E, ağırlaşmasını da e, açıklar. Yani e, elimizdeki mevcut durumdaki yani bilgiye baktığımızda e, evet, gıda zehirlenmesini elimine edemiyorum. Çünkü e, tutuklandı biliyorsunuz hani bazı e, ürün, yani orada neyden kuşkulanıldı, nasıl bir kuşku var ve tutuklamaya gidildi bilmiyorum.
Tabii. Midyeci, kokoreççi, eee, lokumcu.
Ama ihtimal hala güçlü görünüyor gıda zehirlenmesi.
Hı.
Ee, öbür taraftan her iki halde bir yan, yan yana geldiğinde hem gıdadan bir etkilenim hem e, alüminyum fosfit kaynaklı bir e, toksik maddeye maruz kalma e, bu tabloyu çok hızlı bir şekilde, dramatik bir şekilde ağırlaştırmış olabilir ki zaten e, mevcut durumda biraz bunlara işaret ediyor. Şimdi burada e, Canan Hanım şöyle bir şey var.
Evet.
Yani, yani alüminyum fosfit kullanımı da e, aslında yine gıda güvenliğiyle ilgili bir mesele olarak görebiliriz. E, çünkü e, mevcut hale baktığımızda pestisit, evet, yine tarımda kullanılan zehirli kimyevi maddelerden bir tanesidir.
Kesinlikle. Pestisit değil mi hocam? Pestisit.
Dediğim gibi hani kullanımı çok sınırlıdır. Yani belli tahıl ambarlarında, depolarda, silolarda hani kullanımına izni de yük gemilerinde, uzun tahıl e, ticaretinde, uluslararası özellikle kullanım izni var. E, ama yani bir yandan baktığımızda şimdi bu kadar tehlikeli bir kimyasalın, ben biraz literatüre de baktım, biraz e, iki gündür şeye de baktım, e, başka vakalar var ve Türkiye'de başka vakalar da var. Yani e, bugün mesela hani tabii bundan emin değilim, hani bu ilaçlama yapan kişinin bir başka yerde yine ilaçlama yaptığı, orada da bir zehirlenmeye yol açtığına ilişkin bir bilgi var.
Evet. Bir çocuk.
Ama bunlar doğrudur değildir, emin değilim hani. Ben sadece sosyal medyada yazılan şeyleri e, söylüyorum. Ama bu bize şunu gösterir. Yani e, kullanımı bu kadar tehlikeli, problemli bir toksik kimyevi madde e, bir meskende, bir konutta, insanların yaşadığı bir yerde kullanılıyorsa, yani şöyle düşünelim, olayın vehametini anlatmak için söylüyorum.
Ya.
Toksik kimyevi maddelerin üretimi, ticareti, depolanması, kullanımı, ya e, inanın e, yasal mevzuatın en sıkı düzenlenen alanlarından bir tanesi. Yani gıda, halk sağlığı, çevre sağlığı mevzuatının. Şimdi bu kadar toksik kimyevi güçlü maddelerin böyle rahat hani temin ediliyor, kullanılıyor olması bana gerçekten çok şey geliyor. Yani münferit bir olay olarak.
Çok öne çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki yasal mevzuatla bunlar düzenlenmiştir. Şimdi mevzuatta var, yasada, eee, bir yaptırım var anladığım kadarıyla bu meseleyle ilgili.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki, elbette.
O hâlde neden uygulamada biz bunları göremiyoruz? Bunun temel gerekçesi ne Bülent Bey?
Ya ben e, kamu denetiminin bu konudaki kontrolün çok ama çok zayıf olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani bu, bu tabii bir iddia, benim bir iddiam ama bu iddiayı başka bir hani örnekle de destekleyebilirim ve biraz bu yaşadığımız soruna da kanımca ışık tutar. Hani kamudaki zafiyet derken neyi kastettiğimi. Ee, yani son e, birkaç yıldır özellikle Avrupa Birliği ülkelerine giden gıda ürünlerinde bu pestisit kalıntıları, pestisitler tarımda kullanılan zehirli maddelerdir. İşte biraz önce bahsettiğimiz alüminyum fosfit de bunlardan biri. Ee, orada işte gümrükte geri çevrilir, Türkiye'ye geri gönderilir. Bunlarla ilgili haberler sosyal medyaya çok yansır. Şimdi şöyle bakın, yıllardır takip ettiğim bir toksik kimyevi madde var. Yani çocukların sağlığı, beslenmesi, özellikle gıda güvenliği ve çocuk sağlığı arasındaki ilişkiyi çok hani çalışan birisiyim. Ve çocuklarda gelişim bozucu toksik kimyevi maddelerin Türkiye'deki kullanımının sınırlandırılmasına yönelik hani sürekli bir çaba sarf ediyorum. Bu bağlamda da izlediğim, dikkatle izlediğim toksik kimyevi maddeler var. Bir tanesi klorpirifos isimli bir madde. Çok güçlü bir nörotoksindir. Yani çocuklarda sinir sistemini çok ciddi şekilde etkiler. Dünya Sağlık Örgütü'nün işte en tehlikeli bir düzine kimyevi madde, toksik madde çocuklar için en tehlikeli listesinde hep üst sıralarda yer alır. iki bin on altıdan beri bu toksik maddenin kullanımına yasak getirildi Avrupa Birliği ülkelerinde. Türkiye önce bu maddeyi yasakladı. Sonra yasak gevşedi, gitti geldi. E, ama yasak.
Hangi alanlarda kullanılıyor hocam bu madde?
Özellikle meyve sebzede kullanılıyor. E, meyve sebze ürünlerinde. Ve e, sürekli takip ediyorum. Yani bunu çok sık da yazıyorum. Yılda en az bir iki kez e, bir raporları gözden geçiriyorum. İhracat raporlarını, Avrupa Birliği'nde tespit edilen problemli ürün raporlarını. Yani Türkiye'de kullanımı hala devam eden bir toksik kimyasal maddeden söz ediyoruz. Klorpirifos isimli. Bakın yani ihraç ürünlerimizde kullanılıyor. Yani ihracat derken e, hani en nadide, en seçme olabildiği kadar hani e, göya hani kontrol edilen ürünlerden söz ediyoruz. Şimdi bu, bu bize bir şey söylemeli yani toplum olarak. Ee, biz böyle çok ağır bir tablo ortaya çıktığında, yani bir aile bütünüyle e, yok oldu. Yani bu, bu, bu son derece insanı yani derinden üzen bir şey ve düşünüyorsunuz, işte bir otele gidiyorsunuz, tatildesiniz, e, Tadını, kokusunu hiçbir şekilde hani anlayamayacağınız bir şekilde e, hayatınızı kaybediyorsunuz. Bir restorana gidiyorsunuz ya da bir şey yiyorsunuz, e, canınıza okuyor. Yani bu e, elbette ki bu olayların bütünüyle önlenebilir olduğunu söylemiyorum ama e, mesela klorpirifos örneği sekiz yıldır, bakın sekiz yıldır bir bu kadar tehlikeli bir toksik kimyevi madde neden toplatılmaz? Çok basit bir soru soruyorum ben. Yani bunu herkes satmıyor. E, kolayca erişebileceğiniz maddelerden söz etmiyorum. Alüminyum fosfit de öyle. Kolayca erişemezsiniz. Yani dediğim gibi çok sıkı düzenlenir bu alan. Yani Tarım Bakanlığı'nın bir genelge çıkarıp klorpirifosu tarım bayilerinden, yani bu ürünü satmak yetkisi vermiş bayilerden toplatması iki gün sürer. kırk sekiz saatte bu işi halledersiniz. Anlatabiliyor muyum? Bu da hani zafiyet derken biraz böyle bir meseleyi e, vurgulamak isterim. Alüminyum fosfit de yani bundan çok farklı bir zafiyet değil yani. Bir gevşeklik, e, bir, bir sürü şey hani yan yana düşünülebilir. E, ama burada tabii sadece Tarım Bakanlığı'nın sorumluluğu değil bu iş. Sağlık Bakanlığı'nın da hani özellikle biyosidal ürünlerin kullanımına yönelik e, denetim hizmetlerinin çok yeterli olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. E, burada hani şunu e, bilsek daha e, emin konuşacağız. Yani e, Tarım Orman Bakanlığı yıllık yaptığı gıda denetimlerinin sonuçlarını kamuoyuna açıklasa. Bakın açıklama zorunluluğu vardır aslında. Ama yap.
Tabii, tabii.
Sağlık Bakanlığı sularda, çeşitli işte biyosidal ürünlerde, işte bu ilaçlama vesaire diye hani bizim andığımız ürünlerde yapılan e, kontrolleri, bayi kontrollerini, e, ruhsatlarla ilgili problemler. Yani bunlarla ilgili o kadar az bilgimiz var ki yani biz biraz el yordamıyla işte meseleleri kamuoyuna anlatmaya çabalıyoruz ama bu, bu, bu böyle olmamalı yani çok e,
Şimdi daha iyi anlaşılması için şöyle bir örnekle a-, anlatmak istedim. Mesela ben şimdi kalktım gittim bir tarım ilaçları satan bir, e, dükkana ve dedim ki bu maddeleri içeren bana şu şu ürünlerden verir misiniz dediğimde çıkarıp veriyorlar ve ben kafama göre satın alıp çıkıyorum, çıkabiliyorum, öyle değil mi? Yani böyle yani durum anladığım kadarıyla şu an. Benim bunları kullanma yetkim var mı?
Ya şöyle aslında
Ben yani ne alanda kullanacağım değil mi?
evet.
Bilinmiyor yani hiçbir şey.
Yani buna düzenleme getiren mevzuat açısından baktığımızda böyle değil. Ama uygulada, uygulamadaki duruma baktığımızda evet böyle. Yani böyle olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu. Yani biz herhangi bir vatandaş olarak değil ama bir e, tarımla uğraşan birisiyseniz e, bu, bu, bu kimyevi maddeleri kullanmak vesaire açısından hiçbir sorun yaşamazsınız, açık söyleyeyim yani. Bakın şu soru kritik bir sorudur. Yani e, Türkiye neden bunca yasak olmasına rağmen, dokuz yıldır yasaklanmış olmasına rağmen E, hala ürünlerde, meyve sebze ürünlerinde klorpirifos kalıntısı çıkıyor. Yani anlatabiliyor muyum? Yani bu öyle gidip hani bakkaldan, büfeden, bir yerden alacağınız bir toksik maddeden söz etmiyorum. Tarım ürünleriyle ilgili özellikle yetkilendirilmiş ilaç bayileri, bu tip e, ruhsatlı toksik kimyevi maddeleri satmakla yetkilendirilmiş bayilerde kolayca toplatılabilecek, zaten üretimi yasak. E, ülkeye ithalatı bu etken maddenin yasak. Ama nasıl oluyor? Nereden giriyor? Nasıl ürünlerde bu kadar? Mesela açık söyleyeyim, yasak bir kimyevi madde bir meyve ya da sebze ürününde çıktığında klorpirifos gibi bir yaptırım var mı? Yani anlatabiliyor muyum? Yani ne oluyor?
Geçtiğimiz günlerde marulda çıkmıştı. Eee, bu çok konuşulmuştu.
Evet. Evet.
Marul, ya hepimizin sofrasında olan bir yiyecek mesela. Ya birçok yiyecek öyle zaten. Sebze, meyve, temel gıda. Hepsinde neredeyse bu maddelerden var yani. O inanılmaz gerçekten Bülent Bey ya.
Evet, evet. Ne yazık.
Hakikaten. Evet, eee, bugün, eee, bir başka haber yansıdı mesela. Beyoğlu'nda genç bir kadın, yirmi altı yaşındaki bir kadın bir kafede, üstelik Beyoğlu'nda yani, çok kalabalık bir, eee, yer. Kahve içerken rahatsızlanıyor, hastaneye başvuruyor. Kanında, eee, kostik bulunmuş kızcağızın. Yani belli ki o fincanı yıkarken, yani o kadar çok boyutu var ki bu meselenin.
Hı hı.
İşin içine anladığım kadarıyla biraz da gıda enflasyonu da girince ya da enflasyon da girince, eee, diye, diyeyim.
Hı hı. Hı hı.
Herhalde, e, e, nasıl diyeyim yani hani esnaf da artık ahlaksızlaşabiliyor belli bir noktadan sonra sanırım. Bunu da doğuruyor.
Şöyle bir şey, yani, eee, evet, yani, ha-, haksız değilsiniz.
Sonuç olarak bunu doğuruyor galiba.
Ee, yani insanlar çıkar için bir takım şeyleri görmezden gelebilir, ahlaksız davranabilir veya yasa dışı davranabilir ama yani burada, e, bir, bir yaptırım mutlaka olmalı. Şimdi bu, burada şöyle bir şey var Canan Hanım, bu pandemi sonrası gıda fiyatlarındaki bu anormal artış Türkiye'de, yani son üç dört yıl özellikle, yani bazı gıdalarda sekiz on kat, bazılarında on beş kata varan fiyat artışları var ama tabii satın alma gelir, hane başındaki gelir, e, gıdaya erişimi, e, çok destekleyen, zorlayan bir noktada duruyor hala. Dolayısıyla hani gelir artmadığı için insanlar yeterli beslenmekte, dengeli beslenmekte problem yaşıyorlar. Şimdi burada somut hani bazı verilerden söz edebilirim. Mesela İzmir Odağı'nda yaptığımız çalışmalar var. Her üç ayda bir. Ben Bayeta Vakfı'nda çalışıyorum ve gıda güvencesizliğini, e, ölçüyoruz her üç ayda bir.
Hı hı.
Dört çalışma yaptık son bir yıl içerisinde. E, İzmir Odağı'nda hanelerin üçte biri, e, gıdaya erişimde çok ağır sorun yaşadığını dile getiriyor. Yani yetersiz besleniyor, gizli açlık çekiyor diyebiliriz. Yani gizli açlık yarı aç, yarı tok olma hali. Özellikle besleyici kategorideki yiyeceklere erişememe halini tanımlar. Ve çocuklar bu açıdan çok ciddi bir, e, Durum içerisinde.
Aynen Öyle.
Şimdi işin bir yönü bu. Öte taraftan hani işletme, yani gıda imalatıyla uğraşan yerler bazında baktığımızda onlar şimdi ham maddeye erişim çok büyük bir maliyet kalemi oluşturuyor. Ham madde fiyatlarındaki artışta e, sistemi zorluyor. Şimdi böyle bir durumda, yani bu sadece bizim ülkemize özgü değil, hemen hemen her yerde geçerli bir gözlemdir, akademik bir gerçektir. En kolay hani vazgeçilen şey e, hijyen, temizlik, işte personel sağlığı, yani e, gıda güvenliği çerçevesinde e, tanımladığımız işte önlemler bütünü oluyor. E, daha az temizlik malzemesi kullanıyorsunuz. E, ham madde kalitesine o kadar dikkat etmiyorsunuz. İşte ısıtma, soğutma, pişirme gibi yüksek hani enerji gideri gerektiren e, işlemlerde daha gevşek davranıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla hani zehirlenme ve gıda enfeksiyonuna e, zemin hazırlayan bir e, sistematik devreye girmiş oluyor. Burada tabii şeyi bilmiyoruz yani Sağlık Bakanlığı aslında kayıt tutuyor ama e, nedir yani mesela son beş yılda, on yılda yıllık bazda gıda zehirlenme vakalarında bir artış var mı? Yani bunu nasıl değerlendiriyor bakanlık? Nasıl ölçüyor? Ölçüyor mu? Ya da e, kayıt altına alıyor mu? Bunlarla ilgili kamuya yansımış bir bilgi yok. Ama ben hani şunu anlamaya çabalıyorum. Hangi ürünler riskli? Hangi ürünlerde bu toplu beslenme alanlarında zehirlenme, işte restoran, okul, yurt, kışla vesaire gibi. E, genellikle tavuk ön plana çıkıyor. Hani bu, e, bu burada bir problem var. E, tavuk hakikaten de bizim hani çok e, korktuğumuz bir üründür gıda güvenliği açısından. Çok e, iyi hazırlanması, e, tavuk yemeğinin yapıldığı ortamların e, işlem, yani yiyecek hazırlama işlemi bittikten sonra çok sıkı temizlenip dezenfekte edilmesi gerekir. Bütün alet ekipmanın, personel e, vesairesi dahil. E şimdi bu, buralarda çok büyük gevşeklik olduğundan adım gibi eminim, hani olaya baktığımda nerede aksadığını az çok tahmin edebiliyorum. E, bir başlı başına bir problem ürün e, ve çok sıkı bir kontrole burada ihtiyaç var. E, yani özellikle soğutma, soğuk zincir ve iyi pişirme. Yani ürünü iyi pişirme. Çünkü pişirme e, çok sayıda hani e, enfeksiyon ya da zehirlenme etkenini elimine eden bir işlemdir. Pişmiş gıdayı da hızlı soğutma çok kritik. Yani gıda güvenliği dediğimizde aklımıza bir sürü böyle karmaşık e, işlemler bütünü gelmesin. E, temizlik, e, soğuk zincir, e, pişmiş gıda, pişmiş gıdayla çiğ gıdayı ayır, iyi sakla. Hani kabaca hani böyle bir şey e, çerçeve çizebilirim. Burada yapacağınız her hata, iyi pişirmemek, iyi saklamamak, uygun koşullarda muhafaza etmemek vesaire.
kesin olarak gıda e, enfeksiyonlarına, zehirlenmelerine yol açar. Ve mesela şu verinin ortaya çıkmasını çok anlamlı bulurum. E, ve buradan da hani bir e, talebimi dile getirmiş olayım. Özellikle sıfır on dört yaş aralığındaki çocuklarda gıdaya bağlı enfeksiyon ve zehirlenme sayısında artış var mı? Son beş yıl içinde. Bakın kritik veri burasıdır.
Hımm.
Çocuklar çünkü gıda güvenliği açısından olağanüstü hassas e, bir popülasyonu oluşturur. Bir madendeki yani kanaryalar neyse toplum sağlığı açısından gıda güvenliğinde de çocukların başına gelen durum bize böyledir hani. Yani oradaki bir problem, örneğin işte sıfır beş yaş arasındaki gıda enfeksiyonlarındaki artış, sıfır on dört yaş aralığında özellikle artış, bunların hepsi bize bir şey söyler. Sistemde bir şeylerin yolunda gitmediğini söyler. Bunu açıkçası yani Türkiye'de böyle bir yani böyle bir kayıt illaki alınıyordur diye düşünüyorum. En azından hastanelerde, ama hani bakanlık böyle bir çalışma yapıyor ama böyle bir grup, yaş aralığına bağlı bir çalışma.
Veri yok, veri yok.
Şimdi bunları bilmek önemli ama yani bir kamu politikası.
Evet.
Çünkü yani bu, bu tip meseleleri biz ne yiyeceğiz, neyi yemeyeceğiz üzerinden tartışamayız. Yani önlem almak mutlak surette gerekir ve Tarım Orman Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı, bu iki kuruma çok ama çok büyük rol düşüyor bu konuda.
Kesinlikle, kesinlikle Bülent Bey. Aktardıklarınız o kadar değerli ve önemli ki hakikaten izleyicilerimiz de, eee, chat kısmında, eee, dile getirdiler görüşlerini bu anlamda. Gerçekten halk da ciddi manada tedirgin olmuş durumda. Özellikle de çocuklar konusunda. Çok teşekkür ederim. Yine ağırlamak isteriz sizi.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Canan Hanım, şöyle hani bir yani çok sık dile getirildiği için hani bir, bir kaygı, toplumsal bir kaygı olağandır. Yani hepimizi üzdü bu olay yani. Çok da hep, yani hemen hemen her ailenin başına gelebilecek bir durumdan da söz ediyoruz.
Evet.
İhmal, yani kişisel bir ihmal yok. Yani bu burada ele aldığımız her sorunun çözümlenebilir sorunlar olduğunu hani mutlak surette vurgulamalıyım. Yani biz kamu otoritesinden, yerel yönetimlerden, bakanlıklardan yani bilgi talep etmeliyiz. Ne yaptıklarını, kamusal olarak ne yaptıklarını birer yurttaş olarak talep etmeliyiz. Bundan da vazgeçmemeliyiz açıkçası. Ben de teşekkür ederim yayın için.
Ke kesinlikle her zaman bekleriz. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Kolay gelsin.